Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün yine saman işine devam.
Devam devam.
Gördüğünüz gibi samanı yığdık.
Selamünaleyküm sayın muhtarım.
Gördüğünüz gibi dökülen samanları dağılan balyaları dolduruyorum haşalara.
Ne diyorsun, nerelerdesin? İyi, selam söyleyeyim. Yabancı misafirlerim. İyi, olsun varsın, olsun varsın.
Keçinin samanı getirdik. Bugün de ineğin samanı yıkıyorum.
İyi abi ama ben de aşık günde saman boşalttım, köye gideceğim. Hmm. Ya ya. Ya başka? Bu odun ne? Ne odunu bu? Bu ondan odun olur mu? Tabii canım. Ha iyi.
Basıyoruz gördüğünüz gibi.
İyi. Ha, doğru ya. Sat. İyi. Onu iyi yapmış. Onu iyi düşünmüş. Keşke. Satmadan iyiydi. Satmadan.
Yük eşeği yükten kurtulmaz arkadaşlar.
Dedi, dedi odaya falan kafana arkadaş.
Yani günden güne hiç boş kalmaz.
Ha.
Yük eşeği her zaman yük altındadır.
İyi, iyi, bir yaramaz olmasın. Kebap neyim yapıyor mu?
Hasan abi mi o? Hasan abi mi?
Ha.
Hasan abi!
Doğru doğru.
Oo Hasan abi!
Cemal'dan sana beş altı oğlu ala bir şey olar. Ben de Cemal'dan beş altı oğlu ala şimdi bakın. Hüseyin Cemal'dan. Al al.
Oo Hasan abi! Lan ne yaptın hani, ne ettin? Kış geldi ya kış! Geleceğim artık, geleceğim bak.
Öyle öyle yani. Şey, şey bana bak. Arabanın sigortasının günü geldi otuz bin lira diyor. Yok. Sıkıştıracaktım yani. Öyleyse yani işte kendi gene seni rahatsız etmeyecektim de. Ya baktım bir